Hola soy Murciélago. Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yokum biliyorum. Bilgisayarımızla ilgili bazı problemler yaşıyordum. Ee, ama bu sorunları aştım ve umuyorum ki mükemmel bir şekilde geri dönüyorum. Şimdi arkadaşlar bugün yapacağımız şey şöyle ki ilk e, uzun zamandır e, ben e, Call of Duty'de şey yapmaya çalışıyorum. E, rank seviyesini açmaya çalışıyorum. Ya uzun bir süre dedim, hani çok fazla giremediğim için uzun sürdü. <laughs> Yoksa beş dakika anlarsın. Ama şimdi ilk defa sizlerle birlikte rank maçı gireceğiz. Evet, normalde e, arka tarafta bir ses olurdu değil mi? Böyle bir bir çocuk vardı hani, iki çocuk hatta, onların sesi olurdu ama bugün onlar yoklar. E, bu sesler genelde canlı yayında duyduğunuz seslerdi. Kick'te yayındayız çünkü. Eğer isterseniz Kick'ten yayınlarımıza da gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bugün tek başımıza Call of Duty'de ilk rankımızı sizlerle beraber açacağız. Ve umuyorum ki mükemmel maçlar yapacağız. Şimdi öncelikle buradaki şeylerin hiçbirini bilmiyorum. Ee, şimdi Ömer olsaydı her şeyi tık tık anlatırdı bize. Ancak e, kendisi çünkü köpek gibi e, Call of Duty oynuyor. Yani iddialı da bir çocuk. Hani her bokta iddialı. Adam şu an istiyor ki keşke e-sporcu olsam ama tabii o seviyelerde değil. Kendi de biliyor bunu. Evet, ilk maçımızı bir başlatalım. Sohbet tadında ilerleyelim. Neler oldu, neler bitti. Uzun zamandır sonuçta piyasada olmayan insanlarız. Bir konuşalım, bir sohbet edelim. Ee, bilgisayar geldi. üç kere kayıt aldım. Allah'tan rank maçını hiç başlatmadım. Başlasam zaten görürdünüz burada bir yerde illaki ekranda çıkardı. Ee, ama e, kayıtla ilgili birkaç sorun meğerse e, <clears throat> medya oynatıcısı ile ilgili bir sorun yaşanmış. Yani bitrate ile ilgili zannediyordum ben ama video oynatıcısıyla ilgiliymiş. Ee, onu da size bir gün anlatırım. Bu sayede siz de öyle bir sorun yaşadığınız zaman çözmüş olursunuz ama burada basit bir anlatayım. Neden olduğunu belki arada izleyenlerden biri yaşıyorsa çözülsün diye söylüyorum. Eğer e, dikkat edin, medya yöneticisiyle video başlatıyorsanız videonuz <laughs> donuyormuş, bunu öğrendim. Filmler ve T V ile açarsanız, bu arada Windows kullanıcıları için konuşuyorum, bu sorun çözüldü. Ben de eğer başka sorunlar yaşıyorsanız aşağıda bana yazın ve ben size yardımcı olayım arkadaşlar. Ee, şimdi Call of Duty'ye geçelim ama size şunu da bilgilendirmesini yapayım. Kal-, e, kaldığımız hikayeli oyunların hepsine tam kapsamıyla geri dönmeyi düşünmekle birlikte bunlara çok bağlanmadan daha çok farklı bir, e, video türüne geçmeye karar verdim. Bunu, e, sizlere zaten ilk videosuyla birlikte açıklayacağım ne olduğunu. Biraz, e, söylemek istemiyorum çünkü ne olduğunu, e, yaptığımda görmenizi istiyorum. E, sosyal medya hesaplarımdan da, e, editler paylaşıyorum. TikTok, e, Instagram'da henüz değil ama Instagram'da şu anlık, e, söz konusu değil. O yüzden Instagram'ı boş verelim. Şimdi TikTok'tan ama, e, son derece güzel içeriklerin editlerini alıyorum ve güzel editler paylaşıyorum. E, eğer isterseniz TikTok'tan gelebilirsiniz takip etmeye. Ama bu arada Kick'e de gelmeyi ihmal etmemeniz lazım. Çünkü Kick'te kesinlikle efsanevi bir tayfamız söz konusu. Evet, back post hatası aldık. Hemen bir bakalım ne demekmiş. Zaten İngilizce öğrenmeye çalışıyoruz. Şimdi videoyu bitirdikten sonra zaten direkt gidip İngilizce çalışacağım.
Paket patlaması yani herhalde F P S'e ilgili sometimes bir problem yaşandı. Sometimes değil, Sam. <laughs> Hemen hata yaptık. Evet. Ne yapayım, İngilizce derste mi vereyim arkadaşlar? İsterseniz İngilizce videolarda çekebilirim. Bu arada çekeceğim, öyle bir fikrim de var. İngilizce'de şu an A ikideyim. A ikiyi bitirdiğimde B bir olacağız ve B biri birlikte grup <sighs> İngilizce çekeriz. Altyazı falan koyarım böyle. Bu ne demekmiş, ne demekmiş. Yakında da uygulama çıkartmayı düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Ee, bir uygulama <clears throat> üzerinde ç-, e, çalışıyorum ancak bu çalışma şu an sadece kağıt üstünde. Henüz daha, e, uygulamada değil. Yani daha çok var bunun oluşmasına. E, ama var.
Search and destroy. Plant a charge on the target and level it.
What the hell? E, bu arada kanala bağlı olalım. O değil arkadaşlar. Yaşadığımız en büyük problem ne yazık ki müzik. E...
You've won that round. Get ready for the next one.
Ne oluyor lan? Rank maçı böyle bir şey demek ki. Yes team, yes team. Tamam, mikrofon açmayı da bulduk. Yabancı insanlarla bu sayede konuşacağız. Come on team, move.
Switching sides.
We are winner. We are winner.
Search and destroy.
Tam ne diyeceğimi şey bulamadım. Evet, devam edelim arkadaşlar. Uzun zamandır yokum.
Hostiles are after the objective.
E, bok gibi oynayabilirim bu arada arkadaşlar.
Defend them.
E, bu yüzden beni mazur görürseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim. <laughs> Ama tabii ki de boruda değiliz yani, bunu da söyleyelim. Oo, bak şimdi. Takım da Jix yalnız ha. Bizim takım fena kötü değil yani. Ben de hepsi bence iyiler ve birini gördük bile. Hoppala. Dediğim gibi biz de boru değiliz gençler. Haha.
What the fuck?
What?
One minute remaining.
I don't understand you bro. Repeat after you. Beyler ne oluyor? Teke tek mi kaldım? Ne oluyor? Hiç bilmiyorum konsepti. Where are you? Bu değil de ses yok lan.
thirty seconds remain.
Kendi...
Enemy planted at Alpha.
Hayır. Hayır ya.
We lost that round.
Yes, come on.
Ah!
Prepare for the next one.
You are very lucky bro.
Evet, büyük bir sorun yaşadık ama bu sorunu gidereceğiz arkadaşlar, gidereceğiz. Ya ben şunu merak ediyorum, karşı taraf bizi duyuyor mu ya?
Switching sides.
Evet, switches, switches.
Search and destroy.
Ne demek? Öğrenelim birazdan. Hadi bakalım. Come on team. Please no die. Please. I trust you team.
Detonate the target objectives, but expect an enemy squad.
Size güveniyorum takım dedim arkadaşlar. Yani Türkçesi. <laughs> Tamam kardeşim, en Amerika sensin, tamam. Şimdi Oo. Arkadaşlar. Bizim team nerede?
Final minute. You've secured the device.
Öldü değil mi? Aa! Beklemediğim bir şekilde öldük. Yani beklemiyordum. Please team. Çok iyi. Çok iyi. İhtiyacımız olan eleman.
The round is lost. Focus on the next one.
Can't even fucking play this game anymore.
Can you hear me? Can you hear me? Hey hey. Can you hear me? Please. Team.
Switching sides.
Sbro. Can you hear me bro? Sbro.
Search and destroy.
Çok merak ettim ya. Karşı taraf bizim duyması için bir tuş var mı? Push to talk.
Don't let the enemy level the objectives. Keep them secure.
Mute yourself. Kendimizin eee connect to the channel ne zaman bağlanacak falan filan falan. Tamam lan tamam. I can I can win.
One minute remaining.
Rising up. Back on the <laughs> Here we go. Rock and roll. Abi bomba bende değil, lanet olsun adamım. Bombanın bende olmasına gerek yok da adam öldürsem yeterdi. Nerede ya? Neyse, bu Ömer olsa var ya anasını ağlatırız bu arada ha. Ben size söyleyeyim. Yani bir sonraki videoda yayında hatta Ömer'le çıkalım biz görürsün. Teke teke herkese çat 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 yani. Ömer zaten bize yüksek ihtimalle kill falan bırakmayacak ama bakalım.
thirty seconds left.
Bekliyorum. Hadi.
Round secure. On to the next.
What? What you can see, huh? What you can say? Repeat, repeat. Try again, try again.
Switching sides.
Rakip bizi duyuyor mu ya? Çok merak ediyorum.
Search and destroy. Plant a charge on the target and level it.
Bro, come on. Team, where is the bomb? Who have bomb? Oh my god. <laughs> Oh my god. Aynen kanka, oh my god. Rakibi gördüm bu arada.
Moving here.
Tamam, bizim arkadaşı deştiler parçalarını.
Final minute.
Parçalarını toplamaya gitmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Genişten alalım. Kasmayalım. Move, move.
We're planting at Bravo. Right. Countdown started.
O değil de sen onu nasıl görmedin? Yes, win!
You've won that round. Get ready for the next one.
Yes team, good team.
Switching sides. Search and destroy.
İki bir, heh. Can you hear me other side?
Hostiles are after the objectives. Defend them.
Diğer tarafta gibi bir cümle oluyor ama hani öbür taraf beni duyuyor mu diye anlarlar diye umut ediyorum yani, sonuçta bunlar yabancı değil mi?
One minute remaining. Enemy bomb at Alpha.
Oğlum nasıl? A'dayım zaten. Come on. Where are you team? Please say ya. Where are you? Come on ya. Plant the bomb.
All operatives, bomb defused.
How?
Round secure.
What the fuck?
On to the next.
Bakayım bizi duyuyor mu?
Switching sides. Search and destroy.
Can you hear me bro?
Detonate the target objectives, but expect an enemy squad.
Dur. How can I my
Hostiles launched a cruise missile.
bok bokunu attım bu.
Final minute.
Abi nasıl ya? Çok çetin.
We lost that round. Prepare for the next one.
Bize çok artık yaramıyor.
Switching sides.
Tamam, iki maç kazansak sanırım.
Search and destroy.
Loadout. Başka yok mu?
Don't let the enemy level the objectives. Keep them secure.
Aa.
One minute remaining.
Hadi hadi. <laughs> Olmadı.
Only you remain. Finish the mission. The round is lost. Focus on the next one.
İnanamıyorum ya. Niye öyle oldu bu arada beyler? Sorry. Sorry. Evet şimdi rakip de kim?
Switching sides.
Sıb Bro shut the.
Search and destroy.
Please shut the. Shut up please.
Plant a charge on the target and level it.
Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber. Dayı deli misin?
You've got the bomb.
Yanlışlıkla.
Final Minute.
Ya! Hadi lan. Tamamen hata üzerine kurduk bu şey <laughs> oyunu. Benim yüzümden de olmuş olabilir bilmiyorum ama hatalarım var yani.
You've won that round. Get ready for the next one.
My team is beautiful.
Switching sides.
Bibit cat, you're beautiful man.
Search and destroy.
I like you. Yani beğendim anlamında. Love demedim.
Hostiles are after the objectives. Defend them.
Tamam. Otomatiğe alalım. Ne olur ne olmaz. Kötü balı her tuşa basmak iyi bir şey değil. Ne de olsa. Öyle değil mi Benson? Sen nereye gittiğimizi biliyor muyuz? Hayır. Arkadaş kaybolacağız. Maç gidecek.
They planted at Bravo.
Evet evet az daha şarjörü boşaltıyordum, doğru.
We lost that round. Prepare for the next one.
Görmedim. Harbi görmedim.
Search and destroy. Don't let the enemy level the objective. Keep them secure.
Hı, tamam şu düzelsin. X tuşu gitti ya az önce yanlışlıkla ya, onu düzeltelim. Bu arada bu maç çok önemli ha. beş bir. Tamam gördük.
Enemy planted at Bravo.
Çok adam tek tamam. Maçı sattık var ya. Resmen sattık.
Why T P do I always have to make up even if take another love? Doğru.
And it's not working. Anyway, G G.
Mission failed. Return to base.
Olsun be, denedik en azından. En azından. <laughs> Rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin.
Alhamdulillah. What? No.
Ulan bir dur da sen de friend yapalım ya. Eksiyle başladık. Evet, nice. Evet, e, rank kasmaya özel e, üç kişi yayın yapacağız ya da videoyu da alacağız. Ama gelmenizi tavsiye ederim. E, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kendinize nece good job. <laughs> İyi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Dediğim gibi aşağıdan sosyal medya ve yayın hesaplarımıza gelebilirsiniz. Bye bye.